Uyandım uyandım. Olamaz olamaz, o nasıl bir rüyaydı öyle? Arkadaşlar ay dışarıda kalışımın kaçıncı günü bugün? Üçüncü günü falan herhalde. Vallahi üşüyorum artık, havalar da soğudu yani, siz bakmayın böyle güneş olduğuna. Havalar çok soğuk arkadaşlar. O yüzden şimdi... Ha dur, rüyamda rüyamda arkadaşlar, rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Arda'yı Kerem komiser kaçırıyordu. Arda'yı Kerem komiser kaçırıyordu, ondan dolayı. Ay arkadaşlar benim... Bu gerçek olabilir mi acaba? Benim Arda'yı hemen kurtarmam lazım. Bu ne ya? Of. Bir tane şeyim var, kazmam var. Bir de bir tane şey çürümüş patatesim var arkadaşlar. Burada elmaslarım falan var. Bunları kazarak bulmuştum ama bunlar benim hiçbir işime yaramayacak şu an. Bir tane de şöyle kırmızı bir arabam kaldı arkadaşlar sadece. Neyse ben şöyle bir gideyim bakalım. Şöyle bir yola çıkalım. Allah, burada niye engeller var ya? Allah Allah, şöyle geçelim bakalım bir. Arkadaşlar o ilerideki şeyler de ne? Bakın kötü kediler var orada. Karton ketler var. Arkadaşlar ben hemen oraya gidiyorum. Muhtemelen orada acil bir olay var. Allah. <gasps> Oo, aa, bunlar beni hemen dövmeden. Aa, burada ne var? <gasps> Çok güçlü silahlar varmış arkadaşlar burada. Bunları hemen şöyle alayım alayım alayım. Bunlar bize çok yardımcı olacak. Şunların işini hemen bitirmem lazım arkadaşlar benim. Şöyle öldürüyorum bakalım. Şöyle vuruyorum arkadaşlar, şu karton ketleri öldürmem lazım bunları. Evet, bunları öldürüyorum bakalım arkadaşlar. Durun şöyle arabamı vurmayayım arkadaşlar. Bir tane arabam kaldı zaten, onu da boşa veremem. Şöyle şunları hemen bir <laughs> aşağı atıverelim şöyle arkadaşlar rüzgar silahıyla. Heh, sen de git şöyle. Şunu da, şunu da bir işine bir şey. Şurada iki üç tane kaldı zaten. Şunları da bir gönderiverelim arkadaşlar hemen. Evet. Şimdi bunlar, bu silahlar bize yeter mi ya bilemedim. O yüzden ben biraz daha almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle alalım bakalım. Şöyle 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 şöyle. Evet. Şimdi aa, şurada da bir tane var. Şunun da işini bitir, bitiriverelim. Evet. Şimdi buradan karşıya geçmem lazım arkadaşlar. Benim şöyle zıplayarak zıplayarak gidiyorum bakalım. Evet. Sonra bunların işini bitirmemiz lazım arkadaşlar. Burada bakın polis memurları var. Demek ki gerçekten Kerem komiser Kerem komiser galiba gerçekten Arda'yı tutukladı arkadaşlar. Kaçırıp tutukladı. O yüzden benim bunların işini hemen ama hemen bitirmem lazım. Şöyle şu polis memurlarını biraz bir <laughs> taramam lazım arkadaşlar maalesef. Yani normalde yapmazdım ama Arda'yı benim yani arkadaşım kurtarmam lazım. O yüzden bunları bir tarayacağım. Evet, şöyle vuruyoruz bakalım, vuruyoruz. <laughs> Şuna bakın, <laughs> bazıları zıplıyor. Tiplere bakın ya. Şimdi benim buraya zıplayarak geçmem lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Hoppala, evet. Şimdi süper arkadaşlar. Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Her şey hallolacak. Şöyle arkadaşlar. Heh. Bakın arkadaşlar nasıl patlattım, gördünüz mü? Şöyle yine şunları vuralım, biraz vuralım. Yoksa başka türlü olmayacak arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle işlerini bitirmem lazım arkadaşlar. Bu polis memurlarının Arda'yı kurtarmam lazım.
Şöyle biraz kaldılar. Evet. Aa bu ne burada da? <laughs> Bu aşağıdakilerin de içini bitirelim arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne alaka? Neyse. Evet şöyle şey yapıyoruz bakalım. Bunların da işini bitirdikten sonra her şey süper olacak galiba. Bu ne ya? Bu niye var arkadaşlar burada? Neyse. Bu ne? Burada bir palyaço var. Bir de hiçbir şey yok. Ben palyaço olan yere gitmek istemem ya. Bu ne böyle? O yüzden şuraya hemen gidelim. Şuradan şöyle. <gasps> Aa, arkadaşlar tuzağa düştük. Tuzağa düştük. Şimdi buradan geçmeyelim arkadaşlar. Bu lava girmemeliyiz. Burası kötü bir yer. Buraya girmeyelim arkadaşlar. O yüzden maalesef şu palyaçonun olduğu yere girmek zorundayız. Şöyle silahlarımızı hazır edelim. Ne olur ne olmaz. Evet şöyle tamam giriyorum bakalım buraya. İnşallah temizdir burası. Tamam şu anlık bir şey yok gibi arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Şöyle şuraya açalım bakalım. Ee, burada. Aa burada da kötü adamlar var. Olamaz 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 olamaz. <gasps> Burada Granny var arkadaşlar. Aa, çok hızlı çok hızlılar bunlar, çok hızlılar. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle biraz şunları iteklemem lazım. Şöyle şu rüzgar silahını da şey yapmamalıyız. Boşuna çok harcamayalım arkadaşlar. Bu, bunlar arkaya itmeye yarıyor. Şimdi şunların işini de bitirirsek her şey süper olacak. Şöyle öldürüyorum öldürüyorum. Evet. Evet arkadaşlar her şey süper oldu. Şimdi şu boş silahları atıverelim. Ee, buradan sonra bilemedim ya. Geçsem mi şuraya bakalım. Hadi geçelim. Allah burada da minyonlar var arkadaşlar. Şöyle uzaktan. Aa, uzaktan vurabiliyoruz. Ay <gasps> bu kapı niye kapandı? Neyse otomatik kapıymış arkadaşlar. İyi ki şu lava düşmedim. Şimdi şu minyonların işini bitirmem lazım arkadaşlar. Benim ne yapacağım? Şöyle bir şu silahlar da bitti yine. Şöyle lazer silahıyla biraz atıyorum arkadaşlar bunlara. İşini bitirdikten sonra ee, bakın şu minyonları da öldürmem lazım arkadaşlar. Bakın. Ay burası ne kadar tuhaf bir yer ya. Küvet falan var arkadaşlar. Ne alaka yani? Şöyle şuradan benim hemen karşıya atlamam lazım da biraz sönmem lazım benim. Ben böyle yoluma devam edemem arkadaşlar. Hemen sönmem lazım. Şöyle biraz üfleyeyim kendim. Of canım çok yandı. Heh. Geçti arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz da şunlara vuralım bakalım. Evet. Evet arkadaşlar bu minyonların da işini bitirdik. Şöyle. Evet evet. <gasps> Evet arkadaşlar Kerem komiser işte tam olarak burada. Allah. Olamaz olamaz olamaz, çok hızlı. Arkadaşlar bakın Arda orada, görüyor musunuz? Benim Arda'yı hemen kurtarmam lazım. Şöyle. Of hayır köşeye sıkıştım köşeye sıkıştım. Gelme bu tarafa doğru. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar ne yapmam lazım, ne yapmam lazım?
Şöyle acaba şu sandıkta ne var acaba? Sen biraz sen biraz arkaya git, sen biraz arkaya git. Arkadaşlar bunun işini nasıl bitireceğim ben? Şöyle vuruyorum ama bakın arkadaşlar Kerem komiser iki katı bu resmen ya. Kötü Kerem komiser bu. İyi Kerem komiser nerede? O çünkü Arda'yı tutuklamazdı. Şöyle arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Şöyle biraz işini bitirmem lazım maalesef. Evet arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Tamam sen biraz orada dur, ben şu anahtarı alayım. Heh, evet anahtarı aldık arkadaşlar şöyle. Allah. Hah. Aa, git buradan, git git. Bana bir tane vurdu arkadaşlar, ne kadar güçlü vurdu gördünüz mü? Hadi öl artık da kurtulalım senden ya. Şöyle artık arkadaşlar köşeye sıkıştırdım. Ha evet öldü sonunda, öldü öldü, şükürler olsun. Şimdi şunu şöyle açacağım, hemen hemen açacağım. Oy, gel bakalım buraya Arda, gel bakalım. Arda'yı da kurtardım. Bu ne ya, bu benim bir işime yaramaz arkadaşlar. Hemen şuradan çıkışa gitmem lazım da çıkışa nasıl gideceğim? Şöyle arkadaşlar benim hemen geri dönmem lazım. Allah, <laughs> lavların üstünden at, şey yaptım arkadaşlar, atlayıverdim artık. Yapacak başka bir şey yok çünkü. A Aa, bu, bu, burası nereye gitti arkadaşlar, olamaz. Şöyle şey yapalım arkadaşlar, şöyle hemen şuradan zıplayalım. Şöyle gidiverelim arkadaşlar. Arabamı, arabamı ne yapacağım, arabamı alamayacağım arkadaşlar, durun. Hah, süper güçlerimle bunu almayı başardım. Şöyle hemen geri asfalta koyayım ben bunu. Şöyle hemen gidip iyi Kerem komiseri bulmam lazım arkadaşlar benim. Polis merkezi nerede ya? Ne tarafta polis merkezi? Şu mavi bina mı? Bir gidip bakmamız lazım arkadaşlar. Hiç emin değilim ben polis merkezinin nerede olduğunu. Bir de Arda iyi mi acaba bilmiyorum. Onu hastaneye götürmem de lazım da şurası polis binası bir bakalım arkadaşlar ya. Şöyle duralım, şurada duralım. İçeri doğru giriyorum bakalım. Motorlar falan var burada, ne alaka? Burası, burası polis merkezi mi ya? Burası neresi böyle? Çok değişik bir yer burası. Evet, gerçekten de iyi Kerem komiser buradaymış arkadaşlar. Kerem komiseri bulduk. Arkadaşlar <laughs> Arda'yı da kurtardığıma göre arkadaşlar sağda ve solda çıkan video izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.